Merhaba arkadaşlar. Enjektörden şamandıra anahtarı yaptık. Şu şekilde iki tane toplu iğne içeriden giriyor. Şu alttan kablolarını bağladım. Ee, enjektörün şu üst kısmını da kapattım su girmemesi için. İçine şu an için şöyle bir tane pil taktım. Oraya e, demir bilye takmayı düşünüyorum. O daha kolay hareket eder. Şöyle yukarı baktığı zaman elektriği geçiriyor. Şöyle döndüğü zaman kapanıyor. Anahtar gibi kullanacağız bunu. Şöyle yandı, kapandı. Suyun içerisinde şöyle altta duracak. Su bittiği zaman bu bu şekilde yatacak. Yattığı zaman sönüyor. Tekrar dolduğu zaman tekrar çalışacak. Lamba yerine bir tane röle takacağız. Röleden yol vereceğiz su motorumuza. Ee, motorumuzun boşu boşuna çalışmasını ve arızalanmasını bu şekilde engelleyeceğiz. Gayet basit. İki toplu iğne bir enjektör. Bu şekilde anahtarladık.